Oh, hava mis gibi. Bir şey yapmadım. Burada küçük bir balıkçımız var. Merhaba Senacığım.
Merhaba.
Yüzüme bak. Burası da kamp alanımız. Burada da güzel kampçımız Sinem. Ağaçların altında kamp ateşimizi yakmakla meşgul.
Güzel.
Güzel Sinem'i. Bakar mısın? Burada da usta balıkçımız Tatar Ramazan'ı göreceksiniz şimdi. Bu da benim aslan oğlum.
Yoksa video ile beraber balık mı geliyor? Geliyor mu yoksa?
Bakıyoruz.
Tabii ki iki saattir olmadığı gibi gene geldi.
Şamandıra vuruyor.
Hep küçük vuruyor, büyük teğet geçiyor ya.
Ama doğa mis gibi. Herkes hayatından memnun, sakin.
Az önce iki üç tane maganda vardı.
Burası da benim mekanım, koltuğum, oltam ve mükemmel bir doğa.